Tüm güzelliğiyle karşımızda duruyor efendim.
Evet.
Her daim çok şık.
Geri dönmüş dediler.
Çok şık, çok güzel.
Ben de hemen
İçi efendim karşınızda.
öpüyorum. Oh be şükür sizi kavuşturana.
Sen ne güzel çantayla sanki böyle arabadan indin,
Bırakmıyor.
Ah!
koştur koştur. O çanta nasıl bir kabarık bir çanta.
<laughs> Ay bırakamıyorum çantamı. Bütün servetim bunun için.
Bir şey söyleyeceğim. Sabah kulise geldi çanta böyle. Bir ara kulisine gittik çanta. Ne var içinde? Çok mu değerli bir şey var?
Vallahi ne yok ki? Bir ben yokum içinde.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Şu.
Bankadan para mı çektin geldin? Ne yaptın?
Ben nakitçiyimdir. Ben kredi kartı falan kullanmıyorum. Evet doğru.
Öyle mi? Ha.
Ama bunu da demeyeyim şimdi. Benim bu sefer şey yaparlar <laughs> dışarıdan da.
<laughs> Buradan şey yaparlar.
Hacklerler derler. <laughs> ee, yok vallahi bir anda girdim ya.
Ha.
Çanta öyle oldu.
Ben bu stüdyoya çantayla giren herhalde ilk defa seni görüyorum. Normalde kuliste bırakılır ama sen herhalde çok kıymetli şeyler var.
Hayatım kadın kokoş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kadın.
Bu çantanın içinde neler var?
Bayılırız biz kurcalamaya da.
Ya inanmıyorum. Yapmayın şimdi bana bunu.
Ay en sevdiğimiz.
Ay yok yapmayın.
Hı?
İsterseniz yapmayın. Bilmi- İnan ne olduğunu bilmiyorum. Dünden beri taktığım bir çanta.
Her şeyi de her şeyi de tıkmışsın. Normalde o çantalar böyle ince durur da <laughs> seninkisi.
Taşıyor şu anda. Evet, normalde bir tek cep telefonunu koyuyor insanlar artık.
Hayatım ne yapayım benim?
Pınar ver de azıcık kurcalayalım ya.
Getir.
Gerçekten mi?
Evet, getir.
Getir getir. <laughs> Hele bu bebek çok bayılır.
Ay inanın bakın ne olduğunu bilmiyorum.
Getir.
Dünden beri kullandığım...
Tamam.
Tamam işte hani
Bir bakalım biz.
Ay <laughs> Allah'ım ne olur yardım et.
e, olmayacak bir şey varsa olmayacak, bakın sonra bize bir şey demeyin, izniyle aldık yani.
Yanlış bir şey çıkarsa çıkarmayız. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben hiç bu tip çantaları kullanmadığım için.
Yardım edeyim mi?
Heh, açtım tamam, çeviriyormuş.
Ha tamam.
Türkçe bilmiyor galiba çanta. Ha?
<laughs> Yok.
Yabancı. Heh.
Fransızca biliyor.
Klasik, senin bir leopar tutkun var.
Var bak her yerde leoparım.
O makyaj çantana da yansımış.
Makyajlarım.
İçinde de makyaj malzemeleri var.
Bu benim en sevdiğim renktir biliyor musun?
<laughs> Sen onun içine de bakmazsın.
Cüzdanda, cüzdanda Mügeciğim kırmızı kullanın.
Evet, çok severim kırmızıyı.
Kırmızı, kırmızının enerjisi, ben bu arada enerji çalışmaları da yaptığım için.
Kırmızı ve mor parayı çeker derler.
Evet, parayı çekiyor.
Hayatım çektiği belli, elimi de çekiyor aşağıya.
<laughs>
Ağırlaşmış bu.
Hayatım söylemiştim ben nakitçiyim diye.
Bu ağırlaşmış.
<laughs>
Onun içine bakmayacağız. Ben sonra bakacağım.
Sen sonra.
<laughs>
Bu ne?
O kulaklık.
Kulaklık.
Ha, kulaklık.
Kulaklık.
E, parfümü var şurada. Parfümü gördüm.
Ay sık sıkın tabii tabii.
Parfümden biraz sıkabilir miyim?
Çok güzel bir parfüm.
Çok güzel kokuyorsun. Hemen şöyle şöyle.
Evet.
Oh, mis gibi bir yıkan.
Evet.
Aa, uydu da.
Çok yakıştı.
Ay.
Çok yakıştı.
Çok yakıştı.
Kıyafetime de uydu.
İnanmıyorum. Vallahi yakıştı.
Ha?
Ay çok yakıştı.
Anahtarım.
Bu da bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bozuk paralar var.
Bu da kısmet uğur parası mı?
Yo düşmüştür o. Bir yerden.
Hani sipte atarlar ya böyle sipte atar.
<laughs> Yok yok düşmüş o.
Bir çengelli tokası var.
Sabah sabah.
Tabii yani toka.
Çok.
Bizim de aynen. Aşağı
Başka şu
Hay Allah.
yukarı bütün kadın çantaları gibi.
aralara girelim. Aralarda da bir e, gözlük.
Yine bir gözlük çıktı. Aa, bakar mısın? İki gözlük. Ay bu da sana çok yakıştı.
Gözlükler de baksana ne kadar kocaman oldu yüzümüzde.
Bu ne?
Çok yakıştı.
Yine bozuk paralar var. Başka da bir şey yok. Ha, anahtarların var böyle, ev anahtarları.
Ay bir şey söyleyeceğim. Pınar mis gibi kokuyor çantan.
Evet.
Öyle mi?
Evet bak.
Her
Evet, beğendik.
Mis gibi.
şeyim. Ay ne güzel.
Çok tertipli, düzenli bir çanta.
Ay çok mis gibi.
Evet.
Ay ne güzel, stüdyonun ışığı da aldı.
<laughs> Ben şurayı merak ettim ama kapatıyorum.
E, çok merak ettiysen bak hayatım.
Onu
İçinde kalmasın bak.
Bakayım şöyle.
Bak bakayım.
Evet.
Ha evet. Nakit paralarını toplamış.
Evet.
Topladım.
Gözlüğün çizilmesin.
E bir şey olmaz.
Dikkatli koyalım.
Gözlüğü de koyalım.
Ay çok fenasınız kızlar.
Oh, içimiz rahatladı.
Vallahi.
Yalnız biraz dağıttık azıcık.
Onu bence verelim.
Ha.
Hiç burada tutmayalım yani, değil mi?
Evet, tutmayalım.
Tatlım.
Verelim o zaman. Artık size emanet. <laughs> Gözümün önünde dursun.
Aman dikkatli bakın.
Pınar, dün, dün beklenen gün.
Bayağı ağır.